Şimdi ben bu uçağı uçurabileceğim mi? En önemli sorun bu. Motorlara güç ver. Ankaraya gelmişken atamı bir ziyaret etmemiz lazım. Amacım o. Eğer ben bu uçağı uçurabilirsem bunu yapacağım. Da bu uçak hızlanmıyor. Ya gayret artık kalkabilirsin dedi ama ben güvenmiyorum bu hıza. Bu hıza güvenmiyorum. Lan kendi kalktı. Aa, uçak kendi kalktı. Tamam, olur olur. Şimdi ilk olarak Ankara nerede? En önemli sorumuz bu. Şehir merkezi önümüzde galiba. Lan bayağı da yavaş uçakmışsın ha. Ama alçak uçuş yapacağım için bunu seçtim. Birazcık daha yükselebilirim. Çünkü hızlanamıyorum.
Esenboga Tower, Robin Alpha Sierra X-ray Golf Sierra.
Ben neden hızlanamıyorum? Ya motoru çok kuvvetsiz bir uçak olduğu için biraz yukarı çıkayım bakayım. Daha da alçalıyor, hızım alçalıyor.
Make left traffic runway 21 center Robin X-ray Golf.
Ve o ne? Yok kardeşim, ben parkur yapmayacağım. Ne parkuru ya? Bu uçağı seçtik diye illa parkur mu yaptıracağım bize? Ben atamı ziyarete gidiyorum. Ya orayı takip et diyor da orası nereye gidiyor? Niye iniş yapayım kardeşim ben? Deli misin, divane misin ya? Lan buraya inene kadar canım çıktı. O zaman niye nasıl ineceğimi göstermedin? Allah'ım yine. Tamam iyiyiz ya, hızlanıyoruz da. Şimdi şöyle biraz hızlandırayım ki bizi. Herhalde düşmeyiz. Hop, bayağı hızlandık, tamam. Ya motorlar tam güç çalışıyor. Herhalde. Ama ben iniş yapmayacağım ya. Onu anlamadım ben. Niye sürekli bu iniş rotamızı gösteriyor ki? Şimdi gelirken nasıl geldiğimi hatırlamaya çalışıyorum. Böyle güvercinliğin falan yanından geçip daha ötesindeydi şey. Bu Esenboğa. Onu hatırlıyorum. O yüzden şehir merkezinin şuralarda bir yerlerde olduğunu düşünüyorum. Biraz hızlanabilir miyiz? Bir de ne kadar alçaktan uçabileceğim bunda. Çünkü Anıtkabir'i ben bayağı hızlandım ben şu an. Evet, bu alçak uçuş zaten çok yükselince. Ama doğrultunca uçağı yavaşlıyor. Neyse, alçak uçuşu ben kontrol edeyim. Şöyle Anıtkabir'den böyle bayağı yakın geçmek istiyorum çünkü. Bu arada Ankaralı varsa buralar nereler? Şu anda Esenboğa'nın hala bunu gösteriyor ya. İnmeyeceğim arkadaşım. Size ineceğimi kim gösterdi? Kim söyledi ya?
Şuraya bak ya, nasıl ineceğimi gösteriyor. Şu anda şurada yüksek yüksek binalar var. Şehir merkezinin önümüzde olduğunu düşünüyorum. Bir de bir Türkiye turnesi yapıyoruz. Turne de denmez yani. Türkiye gezisi yapıyoruz. Ankara'yı gezeceğiz şimdi. Ankara'ya gelmiştik. Şimdi gezeceğiz. Buradan nereye gidelim? Aslında bir Anıtkabir ziyareti sonrası Çanakkale güzel olmaz mı? Ama aynı yerden geldik ya. Yani İstanbul oradan geldik. İstanbul'dan Çanakkale'ye gitmek daha mantıklıydı. Neyse tamam, Çanakkale'ye gidelim. Hangi uçakla gidelim onu düşünüyorum. Yine jetle mi gidelim? Tabii ya, jetle gidelim. Atamı ziyaret, ondan sonra şehitlerimizi ziyaret ve bir savaş uçağıyla oraya gitmek güzel bir saygı göstergesi olabilir. Bu arada şehir merkezine yaklaştığım için bayağı alçalmak istiyorum. Ankara'ya uçağı düşürürsem hakikaten bana yazıklar olsun. Şimdi şehir merkezi burada. Anıtkabir acaba nereye düşüyor? Kuş uçuşu nereden bileyim değil mi? Şöyle etrafı yeşillikli, şurası var. Aha anıt orası değil ya. Değil lan, ne alaka? Yeşilliği görünce bu arada arkaya bakmak istemiyorum. Hala nasıl ineceğimi gösteriyor ya. Bence buradan gözükürdü. O yüzden şu tarafta diye düşünüyorum. Sebebi de yani şu taraflarda olsa görebilirdik. Gerçi oralara doğru da çok büyük ama ben böyle gidiyorum ya. Bunu şeyden bulabilirim bu arada. Atakule'ye çıkmışlığım var. Atakule'den Anıtkabir net gözüküyordu. Atakule'ye yakın bir yerde. Atakule'yi bulabilir miyim? Atakule yüksek olduğu için, gerçi binalar da yüksek. En fazla bu binalar kadardır ama böyle tepe yuvarlak ya. Aha, Atakule'yi görüyorum galiba ben ya. Şurada bir kule görüyorum yuvarlak. Sağ çapraz. Bak şimdi rotayı oraya doğru yapayım. Evet bak şurada tepesi. Orası Atakule değil mi? Atakule'ye doğru gidersem Anıtkabir'i de bulurum. Bu arada Anıtkabir, hani işaretleme mevzularını bilmiyorum. Bilsem şu noktalar havaalanları gibi. Bu arada Atakule orası gerçekten, evet. Havaalanları gibi falan biz de muhakkak işaretleyebiliyoruzdur. Onları bilsem çok daha iyi olurdu. Yalnız Atakule orada, evet, Atakule'yi şu an net görüyoruz ama Anıtkabir'i niye göremiyorum? Atakule'nin gözükebileceği bir alanda. Şimdi Atakule'ye bayağı geldim. Aa, tamam. Önünde de yeşil ama orası hemen yanı ya, o kadar yakın değildi. Şurada bir yeşillik var. Orada olabilir mi diye düşünüyorum ama şu an Atakule'ye bir yaklaşayım o zaman ya. Aa, Anıtkabir'i gördüm. Vallahi gördüm. Ulan oradan orası gerçek hayatta gözüküyor mu? Bence kuleyi biraz alçak yapmışlar. O kule bence daha yüksektir ya. Gözükür de ya. Bu Anıtkabir'i görüyorum bu arada ben. Şu an Atakule'ye bir yakın geçiş yapalım. Abi ne olur bu dönmelerde çok korkuyorum.
Evet, Atakule'nin Atakule. Ulan çok ufaktım buraya gittiğimde ya. Yani hala böyle mi bilmiyorum. Bu arada ben AVM falan yapılmış altı ya, o yüzden. Neyse, gördük, Atakule'yi gördük. Şimdi Anıtkabir'in etrafında birkaç kere döneceğim. O yüzden Atakule'nin etrafında çok zaman kaybetmek istemiyorum. Anıtkabir'i de görüyorum hala. Hatta orada bir Türk bayrağını bile sanki görüyorum. Şimdi alçalıyorum. Atamı ziyaret etmeden olmaz. Birkaç kere şöyle selamlamam lazım. Bu arada Solo Türk falan yamalar varmış. Onları indirmeyi denedim ama beceremedim. Yani şöyle bir Solo Türk'le falan şey yapsaydık, selamlasaydık daha iyi olurdu. İşte Anıtkabir. Biraz alçalıyorum. Türk bayrağımız gözüktü bu arada. Bayağı bir alçaldım. Düşmeyeyim de şimdi. Evet, Anıtkabir. Anıtkabir'imiz. Atamız. İçeride Türk bayrağı da var. Bu arada bence güzel. Bence güzel modellenmiş. Bir aslanlı yol biraz oldu bittiye getirilmiş gibi hissettim ama bir kez daha şöyle yakın bir geçmek istiyorum. Şöyle. Dediğim gibi aslanlı yol biraz şey ama modellemesi, ama Anıtkabir gayet okey ya. Bu arada bunu da şimdi bunu söylemedim. Keşke en başta söyleseydim ya. Türk biri modelleyip oyuna ekliyorsunuz. Hani ekledim. Mesela onu eklemeyi başardım ama dediğim gibi Solo Türk'e ekleyemedim. Yani normalde yapay zeka buraları modelliyor. Oraları bu kadar net modelleyememiş. Deneme, yani görmedim bu arada, bakmadım hiç. Ama Anıtkabir orada bir bina şeklindeymiş. Bunu Türk Onur'du yanlış hatırlamıyorsam, lütfen aman görür falan kızım videoyu kızmasın bana. Üçüncü selamımı da verdim. Kızmasın bana, soyadını hatırlayamadım ama Onur adında bir arkadaş modellemiş. Burada birçok bu arada oyunda model yapmış. Modelleme yapmış. Birçoğunu yükledim ben oyuna. Bir dahaki gezimizde soyadını da söyleyeceğim. Şimdi bir daha şöyle bir bu sefer çok yakın geçmek istiyorum ama lan o çarpmak falan da istemiyorum yani. Bu arada motor yine hız kesti.
Ya okey ya, dediğim gibi Aslanlı yol biraz belli olmuyor ama Anıtkabir içerisindeki Türk bayrağı dahi mükemmel. Onur'a da buradan teşekkür ediyoruz. Bence güzel. O zaman şimdi Çanakkale'ye. Çanakkale'de de şehitlik abidesi falan var. Oraları da bu videoda değil ama bir sonraki video, bir sonraki vlogda artık oraları da görürüz. Ama Çanakkale yolculuğumuzu bence şimdi başlayalım.